Abicim böyle yapma. Bu böyle başlamasın ama bak. Boynumu da Eray Özkenar'a indiriyorum bu arada, onu da bir söyleyeyim.
Kanka olayı bir açıklık getsene bu.
Tamam abi, seviştiğimiz günden kalma işte. Söylesene oğlum millete, gay olduğumuzu mu saklayacağız insan? Kaç kişi izliyor bizi, tanıdık herkes.
Değil bunlar, söyleyin ya, arkanızdayız.
Değilim arkanızda falan.
Geldin orada durdun ya.
Bas, amını sikeyim bana, W'ye bas.
Barış gitsene Barış.
Lanet olsun sizin pornonuzu çekiyorum.
Ya bağırma amını sikerim ben amına koyayım.
Düşünce en
baştan amına koyayım ya.
Bana bir sür lan.
Nereye gideceğiz?
Ne yapayım ya amına koyayım, map'i bilmiyorum.
Ne yapayım?
Yolu arıyorum değil mi?
Allah Emir.
Oyun donuyor bende, niye ya?
Abicim böyle yapma. Bu böyle başlamasın ama bak. Boynumu da Eray Özkenar'a indiriyorum bu arada, onu da bir söyleyeyim.
Kanka olayı bir açıklık getsene bu.
Tamam abi, seviştiğimiz günden kalma işte. Söylesene oğlum millete, gay olduğumuzu mu saklayacağız insan? Kaç kişi izliyor bizi, tanıdık herkes.
Değil bunlar, söyleyin ya, arkanızdayız.
Değilim arkanızda falan.
Geldin orada durdun ya.
Bas, amını sikeyim bana, W'ye bas.
Barış gitsene Barış.
Lanet olsun sizin pornonuzu çekiyorum.
Ya bağırma amını sikerim ben amına koyayım.
Düşünce en
baştan amına koyayım ya.
Bana bir sür lan.
Nereye gideceğiz?
Ne yapayım ya amına koyayım, map'i bilmiyorum.
Ne yapayım?
Yolu arıyorum değil mi?
Allah Emir.
Oyun donuyor bende, niye ya?
Bana sikerim ya.
Abi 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 abi.
Kafayı hiç gösterme. Kafayı göster. Ne? Ne? Bu gitsin.
Adamın böbreğini söktü.
Hoca beni bugün sınıyor biliyor musun?
Oğlum adama son iki K'yı soktum. Bak göstereyim size. Bu elimdeki S on iki K, bu elimdeki S on iki K, tamam mı? Bu adam, bu adam bu duvarda duruyor. Ben S on iki K'ylayım ya, adama böyle attım yani bak. Adam şöyle beni vurdu. Adam adamın içinde bu kadar.
Canımsınız, hepiniz hoş geldiniz. Orijinal Bootcamp'e gidelim.
Ya oğlum hayır abi, gerçekten bunu yaşamamam lazımdı ya. Bu ne lan?
Ve büyü, tamam mı? Hele sen bir kudurmaya başla, nasıl bu yumurtaları kafanda kırayım. Evet arkadaşlar, hemen altına bok etti. Ben de iyi bir baba olarak bunu değiştirmeliyim. Oğlum bu mu bez? Küçücük bebek bu koca donu giyiyor. Benim donum bu kadar büyük değil lan. Al kral.
Evet, birinci gün hiç sıkıntı çıkmadı. Güzelce altını sıçtı. Ben dedim agı bıgı agı bıgı temizledim. Şimdi götürüp yatıracağım. Öyle değişik değişik hareketler mi ananı sikerim sen. Vay amına koyayım, ilk bölümde bunu direkt yatağa fırlatıp gidiyorduk. Şimdi beyefendiye masal da okuyalım. Masalın ismi neymiş? Prens ve Kedi. Ulan prenses ve kurbağa olmasın. Prens ve kedi bir gün öpüşmüşler. Kedi birden prensese dönüşmüş. Ondan sonra daha çok öpüşmüşler. <laughs> Ay, ciddi anlamda bir okuyalım şunu. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlara prens derin su... Bu ne biçim bir cümle amına koyayım? <laughs> Bir kedi yatağın altlayana kadar gizli bir bahçe buldum. Dedi ki büyük bir zevkle. Gibi değil. Çok fazla eşya var ıvır zıvır. Ben evin sade olmasını seviyorum. Aha! Amına kodumun çocuğu beni gördü. Çık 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 çık. Er ne biçim tırmanıyor? Amına sen sporcudur lan bu. Bunu fazla bir küçümsüyorum ha, bazen düşünüyorum da. Ne yapam ne edem. Gelmesin ya. Vallahi sapığın teki o adam ha. Donmuş dünyayı buraya bırakıyoruz. Böylelikle... Aa gitme! Gitme lan! Az kaldı gidiyordu, beni uğraştırıyordu ya. Bu dünya çatıda bir tane havuz var. O anlamı! Ay! Evet arkadaşlar, bu dünya ona yarıyor. Çatıda bir tane havuz var. Onu dondurmaya yarıyor. Ulan bırak beni orospu çocuğu. Bırak. Sen evin değil artık, orayı ben sahiplendim. Gelsene buraya karıcığım, gel. O sen o ince götüne kalın yarra. Senin evini hepsini dağıtayım da gör öyle. Sen kimle uğraştığın farkında bile değilsin koçum. Gelme. Komşu, senin bütün camlarını indireceğim. Gören de diyecek bunun niye bütün camları inmiş, yoksa yanıyor mu bu evde? Evet. Kıramıyoruz. Kim bilir bu çöp kutusunda kaç tane prezervatif vardır bu sapığın. Kaç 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 kaç. Ee, şemsiyeyi dikine indiriyorum, gelip otur. Anca seni affederim. Baban amına koyayım senin gibi komşunun ben. Ee, oo, ne oldu? Korkutuldun değil mi? Hep sen mi korkutacaksın? Blablabla. Ay domaldım yanıyorum. Do iki kilometre uzandım, domaldım yanıyorum. Komşu sen çok fazla artı on sekiz izliyorsun ha. İnterneti yavaşlatıyorsun. Ben de sizden bağlanıyorum. Yavaşlatıyorsun interneti, oyun oynayamıyorum ben. Bırak lan bırak. Ananın ortamına ateş! <laughs> Komşu bak elime çaydanlık aldım, hadi gel seninle birlikte dostça çay içelim gel. Nasılsın? Komşu nasılsın? Geçmiş olsun dileklerimi iletmeye... Ulan, ulan kuduz köpek gibi bağırma lan! Aa! Dedim seninle biraz yeşil çay içip sakinleşelim ama sen iyilikten anlamıyorsun. Şiddet bağımlısı. Hiç sevgi görmemiş ki, nereden bilsin? Neyse, kendi evim gibi kullanayım yine bunun evini. Komşu ya her ne kadar da insana kızsa onun evine girip çıkıyorum, bir şey demiyor, polisi filan aramıyor. Çünkü polisi arasa bütün foyası ortaya çıkacak sapığın. Kim bilir kaç tane çocuğu odaya kilitlemiş.
Cinsi sapık. Hani oğlum bu havuz donmamış la? Aa, dünya tekrar çözülmüş. Hani bu şey diye donmuştu. Sıcakta bekleyince tabii hemen çözülmüş geri. Ben de diyorum ne aksilik var ya. Abi kaynana ne yaptın? Bize ne yaptın? Biz birbirimizi çok sevdik. Diyor, aha, havuz donmuş. Hemen buradaki aleti alalım. Lan! Buzlar çözülmeden gel buraya. Tamamdır. Müzik aletini aldık. Birazdan tren kullanacağız. İzleyin ve görün. Bu kaşar süzme kaşar, bu kaşar sütaş kaşar. Ulan o araba kaçla geçiyordu? beş yüzle altı yüzle. Arkadaşlar bir tren gelseydi tren sürecektim biraz. Onu bekliyorum komşu kızdırmak için. Dur tren dur, tam dur. Lan bin bin gidecek tren bin. Heh. Lan binsene amına koyayım, binene kadar tren gitti ya.
Gitme buradan, sen olmadan.
Bir de bekle ki gelsin. Cahil amına koyayım da trene binmeyi bilmiyor. Ama güzel memleketmiş bunların yaşadığı yer ha. Ağaçlara bak, yemyeşil sokaklar. Etrafta tek çöp yok. Hepsi kapının önüne atıyor. Vay be güzel. Aa! Amına kodumun oğlu. Tren beni öldürdü galiba. Eee güzel yermiş bir yaşadığı yeri. Öyle tren seni altına alır bir güzel siker ha. Kafa yok ki amına koyayım ben. Siktir oğlum. Kaçla gidiyorsun lan sen? Bir tren çarpıyor, bir araba çarpıyor, bir komşu çarpıyor. Boşu boşuna gittik trenin altında kaldık. Böyle bir şey olur mu? Bekle bekle. Heh. Sonunda bineceğim. Lan binsene şu trene!
Gitme buradan,
Kaçma senin var ya tren gibi sülaleni sikerim yeter ha.
sen olmadan ben nasıl?
Bin. Oh be! Sonunda ya. Şu an treni ben kullanıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Size bir akşama doğru olmuş. Hava tam böyle güneş batarken şehir, şehir turu attıracağım. Evin her tarafını size tanıtayım arkadaşlar. Belki komşu görürüm, biraz ezerim de biliyor musunuz? Namussuzu hiç sevmiyorum ya. Ay babanı sikim sen. Kahvaltıda yiyen şaşar, tostun üçünden kaşar. Çık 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 çık. Orospunun evladı sen. Ya yer nereden karşıma çıkıyorsun sen? Gelme şişko. Şişko patates, yarım kilo domates. Atla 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 atla. Ananın amı ya niye her tarafta karşıma çıkıyorsun? Üf. Ananın amını sikim ben seni. Öyle diyor. Aptal. Bir kere sen kulakların sağır olması lazım. Sen yetmiş yaşına gelmişsin. Her şeyi de fark ediyor. Yalnız kala kala götüren altıncı hissi gelişmiş tabi. Bir türlü yaşamıyorsun ya. Bak burayı da çitle kapatmış. Ben de bunu kırarım. Çok mu zor amına? Kırana kadar geldi kendisi.
Tutamadı beni inşallah. Cehennem gibi oyun insan var ya. Gelme yaratık gelme. Gı gı, balgam sesi gelince. Arkadaşlar bu oyunda balgam sesi gelince bilin ki o adam size çok yaklaşmıştır. Bak kokumu alıyor ha. Bak kokumu alıyor ha. Çatıya çıktım. Adamın çatısında bakın ne var. Yapay bir orman yapmış kendine. Yabani. Sanki yele doğayı kanunu seviyor da. İşte bu aldığımız müzik aleti o kadar ki kötü bir ses çıkarıyormuş. Bu bitkiler hepsi ölüyormuş. Bir açalım hele. Ulan. Ananın amı. Az kaldı ben de öleyim. Bu ne biçim bir ses lan? Ay. Geberin lan. Amına koyayım, hepsini döndürmek gerekti. Ne kadar verse hepsini çevirmek lazım. Evet. Şu şalterleri görüyor musunuz arkadaşlar? Soğuk suyla yıkanmış sik gibi sürekli bükülüyorlar. İşte bunların önüne kutu koyacağız ki bunlar bükülmesin. Böylelikle yeni bir odaya yelken açacağız. Hemen indireyim. Yelken ne oğlum, bu strandır deyip iyice benim ayarlarımı bozdu ha. Bir tane de buraya. Çok güzel. Elimde şu an önemli bir eşya var. Bu eşya bizim kurtulmamızı sağlayacak. Tek yapmam gereken kendi evime uçmak ve bu eşyayı dondurmak böyle. Evet. Uçuyorum kendi evime doğru hayırlısıyla. Bu psikopat beni yakalamasa iyidir. Eşya dedim de elimde bir dünya maketini tutuyorum. Bunu buzdolabına koyacağız, dünyayı donduracağız. Buzul çağına merhaba diyelim. Aman yarabbi. Bu ev çok karmaşık ya. Hiç ben istedim.
Tamam şapka. Şapka. Dur, dur bekle bekle. Ben asın bekle. Bir şapka.
Oğlum yanıp bayılıyor.
Bir dakika. Senin, senin sorunun benimle, şapkayla değil evlat.